Since görünce ana cümlesinde have has verb 3'e yanaşırız. Evet, ama bunu daha önce YÖKDİL'de ÖSYM yaptı. Since'in ana cümlesinde had verb 3 kullanımını yaptı. Nasıl yaptı ama? İkinci tarafta bunu geçmiş bir zaman ifadesiyle dizginleyerek yaptı. Şimdi antik çağlardan başlıyor ve 15. yüzyılda kesiyor. O ikisi arasındaki aralığı anlatıyor. Aynı zamanda bunu 15. yüzyıl perspektifinden anlattığı için de 15. yüzyılın öncesini anlatmış oluyor. Evet, since bugüne getiriyorsa have has verb 3 ama geçmişte bir noktada, az önceki kelimemi tekrar kullanacağım, dizginliyorsa had verb 3'e ya da had been verb ing'ye de gidebiliyorsun. Since gördüğünde sadece have has verb 3 değil, had verb 3, had been verb ing gibi past perfect dizilimlere de gidebiliyorsun. Bu soruda onu ölçüyordu. Denizli doğru cevaptı o yüzden. Antik çağlardan beri Avrupalılar diyor farkındaydı. Asya'nın bazı bölümleri, Kuzey Amerika'nın bazı bölümleri ve Akdeniz'i çevreleyen bölgeleri biliyorlardı, tanıyorlardı. 15. yüzyılda onlar başladılar diyor. Daha uzaktaki yeni alanlara gözlerini çevirmeye başladılar. Dünyanın haritalarının ötelerinde nelerin olduğunu görmek için, bulmak için açık denizlere açılmaya başladılar diyor. 15. yüzyılda da bırakmış, bugüne getirmemiş. O yüzden ikinci taraf pastmış.